Arkadaşlar merhaba. Bugün yine saydım, 10 gün olmuş. 10 gündür kayıplardayım. En son 1 Aralık'ta video atmıştım. Ve bugün de 11 Aralık'ta video atacağım. Ve arkadaşlar size bir sürpriz. 11 Aralık benim doğum günüm. Sen sadece ondan değil, 11 Aralık hani benim doğum günüm ya arkadaşlar. Mutlu Yıllar şarkısını çalacağım. Yani Happy Birthday yani. Duymuşsunuzdur. Çaldım.